Kudret Pınarı'na gideceğim şimdi. Aşağıdan tırmandım biraz. Her yer kule. Şimdi Kudret Pınarı'nı. Rüzgar çıktı, rüzgar çıktı, hava iyice kapandı. Kudret Pınarı biraz sıkıntılı. Şöyle bir araziden gidiyorum. Karşıdaki Meskun Mahallenin önünde bir yerde şu anda sanırım görüyorum orayı ben tam ortada. Kudret Pınarı'na çok yaklaştım. Şu üzerinde ağaç olan sırtı aşınca Kudret Pınarı'na gelmiş olmam gerekiyor. Çeşme geride kaldı, Halhal da geride kaldı. Burada aslında bir dere yatağı. Ama bizim pınar arka tarafta. Burası da güzel bir kuru dere yatağı. Deremizdeki ağaçlar. Yüksek gerilim hattının altı. Mevkadın Deresi'nin başlangıcını oluşturan Kudret Pınarı'nın yanına geldim. Birinci kol şurada. Aşağı doğru uzanıyor. Birinci kol bu. 2 ve 3 sırtın arkasında. Buralar ekilmiş arazi yalnız. Mevkadın da aşağı. İyi bir rüzgar var. Mikrofonu kapatmaya çalışıyorum.
Bakalım pınarımız aktif mi? Evet, evet, güzel bir görüntü var çünkü eyvah. Pınarımız aktif, çamurlara bastı. Kaynak burası. Kaynak burası, çamura bastım. Şöyle bir yakın yapayım. Dalgalanmayı. Bakın. Kudret Pınarı'nın kollarından birisi aktif. Şuradan da Pınarımız aktif. Sağ taraftan değil de tam burada. Bir fotoğrafını alayım buranın koordinatlı olarak. Aldım. Kudret Pınarı'nın kollarından birini kaydettik. Şimdi karşıya geçeceğiz. Burası ekili, etrafından dolaşayım. Hızımı alamayıp biraz ileri gitmişim şu kayaların üzerine. Yanlış, Kudret Pınarı burası. Az önce geldiğim yer. Evet. Kudret Pınarı. Az önce geldiğim yer. Evet, Kudret Pınarı burasıymış. Kollarından biri bu. Biri yukarı, biri daha yukarıda. Anladım. Fakat yağmur damlaları başladı. Buradan kaçmam lazım. Kudret Pınarı'na veda. Hava çok güzeldi. Bunaltan bir hava vardı. Zaten bir şey olacağı belliydi. Şurada bir kayalık bölüm var. Antik bir yere benziyor. Kudret Pınarı'nın aktığı yer, yatağı. Şurada güzel bir doğal korunma alanı gördüm. Kayalık. Bakalım neyin nesi.
Burası nasıl bir yermiş? Yok, uzaktan öyle göründü. Göz yanılmasın. Küçük bir yermiş burası. Uzaktan burayı farklı gördüm. Küçük bir yermiş şöyle. Atlaya zıplaya gidiyoruz. Atlaya zıplaya gidiyoruz. Kudret Pınarı çok cılızmış. Hala Kudret Pınarı'nın yatağında ilerliyorum. Şu yukarıdaki yola çıkmam gerekiyor. Kudret Pınarı şu yukarıda. Şu kayaların arkasında Kudret Pınarı. Aşağı inemeyeceğim. Şu dere yatağı görülüyor. Burada da Mevkadın Deresi. Mevkadın. Oraya gidemeyeceğim çünkü hava şartları tehlikeli. Yıldırım vesaire düşebilir. Arazideyim, tek başımayım. Mevkadın artık başka bir zaman randevuleşelim şimdi de. Umarım buraya kadar da seyrediyorsunuzdur. Çok zor şartlarda bu filmleri kaydettiğimi <clears throat> görmenizi isterim. Bana logoyu kaldır diyenler gelsin de görsünler bakalım buralarda. Evet, Kudret Deresi'ne şimdilik elveda.
Kudret Pınarı şurada. Şimdi kaptaca doğru tırmanıyorum.